Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün bir erkeğin ayrıldıktan sonra sizi unutamadığını gösteren beş işareti analiz edeceğim. Erkekler ayrılık sonrası bazı davranışları egolarından dolayı yaparken bazı şeyleri de gerçekten unutamadıklarından dolayı yaparlar. Bu iki durumu birbirine de karıştırmamanız için söyleyeceğim maddelerin en az üçünü bir erkekte net bir şekilde görmelisiniz. Böylece sizi unutamadığına da emin olacaksınız. Tek bir madde onda var diye sakın beni unutamadığını biliyordum gibi bir değerlendirme de yapmayın. Söyleyeceğim beş maddenin içeriğinde yanlış anlaşılan durumları ve bir erkeğin sizi hala unutamadığını gösteren en belirgin işaretleri de detaylarıyla anlatacağım için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu YouTube kanalım da yeni olduğu için yakında yayınlayacağım çok önemli videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Yoksa çok üzülürsünüz. Maddelere geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Diyelim ki video sonunda bir erkeğin sizi unutamadığına emin oldunuz. Bu size geri döneceğini göstermez. Sizden gerçekten vazgeçmiş de olabilir ama sizi hala unutamamış da olabilir arkadaşlar. Böyle bir durumda vazgeçen erkeği beş adımda geri döndür videomu izleyerek onu geri döndürebilirsiniz. Bu videoyu açıklama kısmına ve video sonuna ekleyeceğim arkadaşlar, mutlaka izleyin. Şimdi bir erkeğin ayrıldıktan sonra sizi unutamadığını gösteren beş işarete geçiyorum. bir. Sosyal medyada kadınlarla flört ederek sizi kızdırma çabası, yanlışlıkla araması ya da hızlı bir şekilde hayatına başkasını almaya çalışması. Sizin zayıf taraflarınızı bilen ve ayrıldıktan sonra bunu hazmedemeyen bir erkek arkadaşlar, sizi adım atmadan üzerine çekmek için çeşitli stratejiler uygulayabilir. Bu yüzden ayrılık sonrası bir erkeğin sosyal medyada kadınlarla flörtleşerek sizi kızdırma çabası hala sizi unutamadığının önemli bir göstergesidir. Fakat bu durumda hemen kesin bir yargıya varmayın. Madde sonunda konunun kritik yönlerini de anlatacağım. Özellikle yanlışlıkla sizi araması ve ardından geri dönüş yapmaması gibi durumlar duygusal bir karmaşa içinde olduğunu gösterir. Özellikle en çok kızdığınız şeyleri yaparak sizi üstüne çekmeye çalışan bir erkek unutamadığının en bariz işaretlerinden birini verir ama bu tek başına değerlendirilecek bir davranış değildir. Eğer bir erkek sizi kıskandırmaya çalışmadan başka kadınlarla konuşuyorsa, sizi takip etmiyorsa ve imalı davranışlarda bulunmuyorsa bu sizi unutma çabasına girdiğini gösterir. Bakın burası çok önemli. Arkadaşlar, unutma çabasıyla hala unutamamak arasındaki farkı net bir şekilde ayırt etmelisiniz. Her iki durumda da duygusal karmaşa yaşanabilir. Ancak hala unutamayan erkekler ani duygu patlamaları gösterebilirler. Özellikle unutma çabasındaki bir erkek sosyal medyada kadınlarla flört ederken sizi görmezden gelmeye çalışacaktır. Bu tür bir davranış onun sizi unutmak için çabaladığını ancak hala tam anlamıyla başaramadığını gösterebilir. Diğer yandan hala sizi unutamayan bir erkek sosyal medya üzerinden sizi kıskandırmaya çalışarak duygularını açığa vuracaktır. Bu tür tepkiler onun hala size karşı bir şeyler hissettiğini ve bu duygularla başa çıkmaya çalıştığının işaretidir.
Ama dediğim gibi tek başına değerlendirilemez. Geçelim önemli ikinci maddemize. Sosyal medyada göndermeler yapması. Ayrıldıktan sonra bir erkeğin hala sizi unutamadığını gösteren en belirgin işaretlerden biri sizin durumlarınıza ve paylaşımlarınıza kendi hesabıyla takip etmese bile kısa süre sonra yanıt niteliğinde paylaşımlar yapmasıdır arkadaşlar. Bu davranış erkeğin hala sizi düşündüğünü ve duygusal olarak sizi unutamadığını gösterir. Unutamayan erkekler sosyal medya üzerinden sık sık dolaylı mesajlar verirler. Örnek olarak siz neşeli bir anınızı paylaştığınızda hemen ardından o da benzer bir paylaşım yaparak mutluluğunu gösterme çabasında olabilir. Ya da siz melankolik bir gönderi yaptığınızda o da kısa bir süre sonra duygusal bir mesajla buna karşılık verebilir. Bu tür tepkiler erkeğin hala sizinle bağlantı kurmaya çalıştığını ve duygusal olarak sizi unutamadığını açıkça ortaya koyar. Elbette ortadan kaybolup kendisini merak ettirmeye çalışan erkekler de vardır arkadaşlar. Ancak unutamayan erkekler sosyal medyada aktiflerse bir şekilde hislerini dışa vururlar. Eğer bir erkek size dair paylaşımları ya da göndermeleri sonlandırdıysa ve sosyal medya hesaplarında sizle tanışmadan önceki haline dönmeye başladıysa bu muhtemelen sizi unutmaya başladığını gösterir. Bu tür bir değişim onun artık duygusal olarak sizi geride bırakma sürecine girdiğinin bir göstergesidir arkadaşlar. Eğer bir erkeğin sizi tam olarak unutmaya ne zaman çalıştığını gösteren işaretler videosu hazırlamamı da istiyorsanız onu da yorum kısmında mutlaka belirtin arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer maddemize. üç. Ortak arkadaşlarınızla ya da tanıdıklarınızla iletişimde kalmaya devam etmesi. Değerli arkadaşlar, bir erkeğin hala sizi unutamadığını gösteren önemli işaretlerden bir tanesi ortak arkadaşlarınızla sık sık iletişimde olup sizinle ilgili sorular sormasıdır. Belki bu durumu size belli etmemek için önlemler alabilir ama hiç hesapta olmayan karşılaşmalar gibi birçok planlı ama rastlantı zannettiğiniz durumlar sizi yakından takip ettiğini ve unutamadığını gösteren önemli işaretlerden biridir. Bu işareti daha iyi anlamak için erkeğin önceki ayrılıklarınızda ve şimdi nasıl davrandığını göz önünde bulundurmalısınız. Özellikle eskiden ortak arkadaşlarınızla çok fazla görüşmeyen bir erkek sizinle ayrıldıktan sonra onlarla sık sık görüşmeye başladıysa bu önemli bir işarettir. Ortak arkadaşlarınız aracılığıyla sizin ne yaptığınızı, nasıl olduğunuzu ve hayatınızda neler olup bittiğini öğrenmeye çalışıyorsa bu tür bir davranış onun sizinle olan duygusal bağının hala sürdüğünü kanıtlar. Bunun haricinde tepkinizi ve tekrar bir araya gelmek isteyip istemediğinizi kontrol etmek için ortak arkadaşlarınız aracılığıyla size dolaylı yoldan göndermeler yapmaya çalışabilir arkadaşlar. Sizinle doğrudan iletişim kuramasa bile dolaylı yollardan sizinle bağlantıda kalmak istiyorsa bu da önemli işaretlerden biridir ama tek başına değerlendirilmez. Dördüncü maddemiz aniden ortadan kaybolması ve sosyal medya hesaplarını kapatması. Değerli arkadaşlar, burada bahsedeceğim işareti erkek arkadaşınızın önceki davranışları ile karşılaştırarak değerlendirmelisiniz. Yani ayrılıklarda geçmişte nasıl tepkiler verdiğine ve şimdi nasıl davrandığına dikkat edin. Örneğin geçmişteki ayrılıklarda sizi sürekli sinirlendiren bir erkek eğer değişim göstermediyse yine aynı şekilde sizi kızdırarak aramanızı sağlamaya çalışacaktır. Eğer geçmişteki ayrılıklarda sessiz kalmayı tercih eden bir erkekse büyük olasılıkla yine aynı şekilde sessiz kalacaktır. Bu durumlar çok önemlidir. Değerlendirme yaparken buna dikkat edin. Duygularını saklamakta zorlanan bir erkek artık sizi önemsemeden, ne düşündüğünüzü umursamadan yaptığı paylaşımlarla aslında sizi unutmaya çalıştığını da gösterebilir. Geçelim son ve en önemli maddemize. beş. İstemediği şeyleri yaptığınızda size öfkelenmesi ve ani karşılıklar vermesi. Değerli arkadaşlar, bir erkeğin ayrıldıktan sonra sizi unutamadığını gösteren önemli işaretlerden biri de istemediği şeyleri yaptığınızda size öfkelenmesidir. Örnek olarak ayrıldıktan sonra hayatınıza devam ederken yeni insanlarla tanışmanız veya sosyal medyada aktif olmanız onu rahatsız edebilir. Bu durumlarda size öfkeyle yaklaşması ve tepkisel davranışlar sergilemesi hala size karşı duygusal bir bağı olduğunun da göstergesidir. Eğer sizden tamamen kopmuş olsaydı yaptıklarınız onun için bu kadar önemli olmazdı ve bu kadar güçlü tepkiler de vermezdi. Size öfkelenmesi aslında sizin hala onun için önemli olduğunuzu ve duygusal olarak sizi unutamadığını da gösterir. Bu tür tepkiler onun içinde bulunduğu duygusal karmaşayı yansıtır arkadaşlar. Sizi isterken duygularını kontrol edememesi ve istemediği şeyleri yaptığınızda bu kadar yoğun tepki vermesi onun sizinle olan bağını koparamadığını gösterir. Bu söylediğim beş işaret gerçekten çok önemlidir. Fakat ayrıldıktan sonra sizi unutamaması geri döneceğini göstermez arkadaşlar. Bunun için yapılacak şeyler de olabilir. Vazgeçen bir erkeği beş adımda geri döndür videom şu an ekranda. O videoyu da mutlaka izleyin. Bu konuda neler yapmanız gerektiğini o videoda öğreneceksiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli videolar gelmeye devam edecek. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.